Merhabalar herkese. İlk defa ödül veriyorum.
Her şeyin bir ilki var.
Evet, bugün hayatımda bir ilk.
Hep alıyordunuz, şimdi veriyorsunuz.
Ben de 32 yaşındayım, 2 yılla kaçırıyorum bu ödül töreninde ödül almayı. Nehir, çok memnun oldum tanıştığıma. Önünde uzun yıllar var. Elbet ki sanat yapacaksın, çok güzel şeyler yapacaksın. Önce kendini, sonra ekibini, aileni ve nihayetinde de ülkemizi gururlandıracaksın bence. Ve tabii ki bu yolda bir abin olarak, senden 12 yaş büyük bir abin olarak şu çok kritik bence. Halkımız için de çok kritik. Halkın sıkıntılarına, çıkmazlarına sırt çevirmeyen bir sanatçı olmak çok kritik. Umarım bu yolda ilerlersin. Çok memnun oldum seninle tanıştığıma. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler.